Bu dördüncü bölümde Conflict Areas fonksiyonunda çakışma noktalarındaki öncelikleri belirleyeceğiz. Bunun için fonksiyonumu seçiyorum. Buradan da Show List diyorum ki alttaki çakışma noktalarının olduğu listeyi görebileyim. Ee, ilk önce sol tuşla bunu seçiyorum. Ardından önceliğimi tanıyacağım. Bunun için kontrol ve sağ tuşları kullanıyorum. Yeşil kırmızı, yani yeşil ana akıma öncelik veriyor. Ama biz ayrılma noktalarında her ikisinin de kararsız olmasını istiyoruz. Kırmızı kırmızı olduğu zaman kararsız oluyor. Katılma noktalarında ise ana akıma öncelik veriyorum. Bu katılan kol ise bekliyor. Yine ayrılma noktalarında kararsız diyorum. Her ikisi kırmızı kırmızı. Katılma noktasında ise ana akıma öncelik veriyorum. Ayrılma noktasında her ikisi kararsız. Katılma noktasında ana akıma öncelik veriyorum. Burada da ana akıma öncelik veriyorum. Burada da ana akıma öncelik veriyorum. Burada kararsız yapıyorum. Artık e, simülasyonumu çalıştırdığım zaman arabalar birbirinin üzerinden geçmeyecek. Bu alanların görünmesini istemiyorsam buradaki ikona tıkladığım zaman kapanacaktır. Gördüğünüz gibi bekliyorlar, öyle geçiyorlar. Conflict Area e, işlemi bu kadardı. Ardından e, sinyal planı oluşturacağız. Sinyallerimizi ekleyeceğiz. Bunun için buradan gelen kısma birinci akım demiştik. Buradan gelen kısma ikinci akım, buradan gelen kısma da üçüncü akım demiştik. Ben birinci sinyal grubumu buraya koyacağım. İkincisini buraya ve üçüncüsünü de bu kısma koyacağım. Bunun öncesinde öncelikle e, bir sinyal planı oluşturmamız gerekiyor. E, sol tarafta gördüğümüz kısımlar sinyal grubu bir, iki ve sinyal grubu üç şeklinde oluşuyor. E, bir sinyalde kırmızı sarı beraber, ardından yeşil, sarı ve kırmızı olarak devam ediyor. E, biz bu toplam süreye ise döngü süresi diyoruz.
Faz kavramı ise kavşaktaki en az bir yaklaşma geçiş hakkının verildiği toplam süreye faz diyoruz. Biz bu sinyal planımızda e, farklı zamanlarda üç kere geçiş hakkı vermişiz. Birinci sinyal grubuna bu süre zarfında, ikincisine burada ve üçüncüsüne burada. Bu üç fazlı olmuş oldu. Eğer biz iki fazlı olmuş olmasını isteseydik, örneğin sinyal bir ve sinyal ikiyi aynı anda açacaktık. Sinyal üçü, sinyal üçü ise farklı zamanda açabilirdik. Bu zaman böyle olunca da iki fazlı olmuş olacaktı. Yukarıda gördüğümüz kısım ise e, faz düzenimizi gösteriyor. Önce birinci fazımız, ardından ikincisi, ardından da üçüncüsünün yanmasını istiyoruz. Birinci faz düzeninin içinde sinyal grubu bir yanıyor. Yani bu illaki bir yanacak diye bir kaydı yok. Bunun yerine iki yanabilirdi. Ona göre bir sinyal planı oluşturabilirdik. Ardından ikinci sinyal grubum yanıyor ve ardından üçüncü sinyal grubum yanıyor. Bu şuradaki üç kırmızının olduğu kısım ise all red. Yani hepsinin e, tüm kavşakta e, her yerinin kırmızı olması anı. Bu kısmı oluşturduktan sonra alt tarafta gördüğümüz Intergreen Matrix'i oluşturmamız gerekiyor. Birinci gruptan, yani yeşil süresi bittikten sonra ikinci grubun yeşil süresinin başladığı kısım arasında kalan kısım bizim korunma süremizdi. Intergreen Matrix'te birinci gruptan ikinci gruba geçerken arada beş saniyelik bir korunma süremiz var. Yine ikinci gruptan üçüncü gruba geçerken, yani şu kısımda ikinci gruptan üçüncü gruba geçerken de beş saniye ve ardından başa dönerken üçüncü gruptan birinci gruba dönerken de buradan da beş saniye olmasını istiyoruz. Intergreen Matrix'i de böyle oluşturduk. Bunun için ilk önce e, kavşağımızın orta kısmındaki conflict area'ları pasif konumuna getiriyorum. Bunu seçip pasif konumuna getirdim. Diğerlerini de aynı şekilde. Bunu altta gördüğümüz listeden de yapabiliriz. Daha sonra bunu buradan kapatıyorum. Ardından sinyal kontrol sekmesinden sinyal kontrolü seçtim. Buradaki artı ikonuna tıkladım ve böyle bir sayfa açıldı. Buradan Edit Signal Control diyorum.
Buradan sinyalimize isim verebiliriz. Ben sinyal gruplarından sinyal grubu kısmına geldim. Buradan üç tane sinyal grubumuz olmasını istemiştik. üç kere tıklıyorum ve üç tane oluşturdum. Şuradaki kısma tıklıyorum. Bunu seçtim. Burada bizim ışık düzenimizi gösteriyor. Kırmızı, sarı kırmızı, yeşil ve sarı olarak gösterdi bize. Bunun dışında buradaki farklı kombinasyonları da seçebiliriz. Örneğin yaya için kırmızı ve yeşili seçebiliriz. Burada bir saniye, buradaki süreleri gösteriyor. bir saniye. Biz birinci grupta yirmi beş saniye olmasını istemiştik. Ben kolaylık olması için burada direkt yirmi beş giriyorum. Ardından ikinci grup için burada da yirmi üçüncü grubumun sinyal süresi de on beş saniye idi. Ardından Inter Green Matrix'e geçtim. Bir tane oluşturdum ve buradan açtım. Bunu seçtim. Birinci gruptan ikinci gruba geçerken aradaki sürem beş saniye. İkinci gruptan üçüncü gruba geçerken beş saniye ve üçüncü gruptan birinci gruba geçerken aradaki süre beş saniye. Daha sonra stages, yani fazlar demek, bir tane üç tane ekliyorum. Benimki üç fazlaydı. Ardından Stage Assignment'a geçtim. Yukarıdan Inter Green Matrix'imi seçmem gerekiyor. Birinci fazımda sinyal grubumun birincisini yan, yazması, yanmasını istiyorum. İkinci fazda ikinci sinyal grubunun ve üçüncü fazda üçüncü sinyal grubunun yanmasını istiyorum. Dediğim gibi e, birinci fazda her iki sinyal grubu da yanabilir. Ama biz bunu istememiştik. Burada böyle yaptığım zaman hata verecektir. Bize uyarı veriyor. Bunu düzeltmeliyiz. Ardından stage sekansa geçiyorum. Birinci fazım yansın. Buraya çekiyorum. İkinci fazım buraya yansın. Ve üçüncü fazım yansın. Bizim döngü süremiz seksen saniye idi. Burayı seksen olarak değiştiriyorum. Sinyal programını oluşturmak için bizi iki tane seçenek karşılıyor burada. Stage Base, e, burada girdiğimiz Inter Green Matrix'te girdiğimiz değerlere göre bize bir program oluşturur ve burada sadece yeşil sürelerini değiştirebiliriz. Ve genellikle bu tercih edilir daha kolay olduğu için. E, alttakinde ise Group Base sinyal programında ise e, istediğimiz bütün değerleri değiştirebiliriz. Ben şu an bunu tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi verdiğimiz değerlere göre oluşturdu bize yirmi beş saniye, yirmi beş saniye ve on beş saniye. Ee, az önceki e, anlattığım e, şekildekine benzetecek olursak burayı çektiğimiz zaman bu tarafa doğru Burada görüyorsunuz. Birbirine benzedi. Ardından bunu kaydediyorum. Bu alttakilerle herhangi bir, de, e, bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Tamam diyorum. Ve buradan çıkıyorum. Ardından OK diyorum. Şimdi e, signal headlerimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Daha kolay görebilmek için kontrol A yapıp tasarım moduna geçiyorum. Buradan yaklaşıp kontrol ve sağ tuşları kullanarak bir kere tıklıyorum. Bu kısma sinyal grup bir demiştik. Buradan değiştiriyoruz. Tamam diyorum ve bunu kontrol ve sol tuşları kullanarak aynısından karşıya da kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Buraya da bir tane atıyorum. Buradan sinyal grup ikiyi seçiyorum. Tamam diyorum. Bunu da kontrol ve sağ tuşları kullanarak buraya bir tane kopyasını oluşturuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bundan bir tanesi e, signal head'i konnektörden önce koymamız. Şu anda buradan gelen araçlar signal head'i önce gördükleri için kurallara uyacaklar. Şöyle bir şey yapmış olsaydım, konnektörü signal head'den biraz geriye taşımış, taşımış olsaydım, araçlar ilk önce konnektörü gördüğü için kurallara uymayacak ve buradan geçmeye çalışacaklardı. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Şu an geri aldım. Ardından üçüncü koluma bir tane signal head yerleştiriyorum. Buraya bir tane signal head yerleştirdim ve bunu da üç olarak seçtim. Tamam dedim. Ve şimdi oynatabilirim simülasyonumu. Gördüğünüz gibi çalışmakta.